Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, hemen canlı yayını arka plandan açıyorum. Bakalım ses geliyor mu? Bakalım. Buraya TEHT LİON. Abone olabilirsiniz kanalımıza. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Evet, canlı yayınımız başladı arkadaşlar. Ama sesim biraz böyle gelebilir PlayStation'dan dolayı. Yoksa ses kalır. Ses çok garip geliyor. Hadi bakalım, yatırımım tutmuş mu? Tutmuş. Bu tutmuş mu? Bunlara devam edelim. Bunlara verelim. Siz yokken arkadaşlar tabii ki de Atletico Madrid'e gittim. Sezon bitti. Oğlum lan yumurtlayamadım. Dur. Tamam. Ya niye tutuyorsun oğlum? Yumurtlasana. Kelam. Ne oluyor? Arkadaşlar gelemedim, bekleyin. Dursun lan. Gel. Kulüp pas. Şuraya bunun yüzüne az kalsın. Tamam. Yok, bu son olmasın ya. Bu yüzünden yapamadım ya bir tane iki tane. Ya sabır. Ona da atardı ona. Kanka şu an canlı yayındayım ha. Ne biçim yapayım? Ben ya vuramıyorum oğlum topa ya. Sıkıntı bastı ha. Tamam, bunu güzel.
Sana. Şura var. Şurası sıkıntı abi. Böyle boş boş şuraya götürmeyin. Ay. Gönderilmedi lan. Yani böyle. Lan ya boyum yetişmiyor. Şey bilmiyorsun hocam ya. Boyum yetişmiyor. Boyum yetişen Allah Allah. Tamam bitti arkadaşlar tabii. Ah gönderildi mesaj. Görmüyor musun çocuk mesajlarını? Oh koydum bir. Lan niye sıfırlandı? Dur. Ben bitirdim çalışmayı, niye sıfırlandı? Ya oğlum bak çalışmaya bak sıfırlandı. Burada basın. Burada daha hızlı başlayacağım. Hakikaten. Oh. Topu nereye attığına bak oğlum adam ya. Köpeğe bak. Ben niye bunu toplarım? Bu ne ya? Bu ne? Böyle mutlu. Oğlum bu güzel şansı. Aa, yukarı. Belki hoca almaz ya. Niye kırmızı oğlum acaba? Ben hangi şeyin rengini bile yapmışım. Aha bakalım kaç ilk 11'de miyim? Bakacağız hadi. Hadi bakalım. Ah ah. Bak. Ama kendimi kullanmıyorum. Ben söyleyeyim. Öyle biri baktı sinirlendi. Ben var mıyım diye ben yürüyorum şimdi. Yürü önce. Bakalım. Evet. Yıldız çatladayım. İlk 11'deyim. Güzel. Evet. Ve La Liga maçımızı ilk La Liga maçımıza başlıyoruz herhalde ilk yarı için.
Evet. Taraftar hazır. Atmosferler hazır. Şu an tek bir sorun var. O da gol yemememiz lazım. Stadyum bizim stadyum.
Push me up, push me up, push me up, push me up, push me up. I'm already close to the edge. Smile on my face with my toes on the ledge. If I don't do what I already said, when I then pull up, I'm already dead till I'm done.
Artık canlı yayın çekmiyorum ama bu canlı yayına bir mesajlar gelmezse artık canlı yayın çekmiyorum. Onun yerine bunun partisini yapacağım. En mantıklısı o sonuçta. Canlı yayınları alacağım, artık videolarını paylaşayım o zaman.
On my old nights, yeah, that's a throwback.
O daha keyifli olur ha.
Now I'm shining like I'm Kubrick. To the movie go black. Done with the news, I'm done with the net. Done with the views, I'm done with the press. Recording the tears that I never shed as a devil alive. From looking in red, I look to the sky, ain't no silver line. The snakes in the grass, they barely disguise. Ain't nothing ever too hard to believe.
Bugün arkada
It's all that I see, I'm just believing my eyes. Anxiety still in the back of my mind, been dealing with that from way back in 09. The point I'm putting all this money aside. This song is all I'm really leaving behind.
Arkadaşlar Minecraft'tan like video.
Beside my peace of mind.
Ben kendimden de canlı yayın açalım, bakalım ne var ne yok.
Family ties still alive, it's peace of mind.
Ben baktım arkadaşlar. Yine bir bok yok. Biraz şarkı açalım. Motivasyon bozmayalım. Hadi. Sonbahar açalım.
In love with the skin that they have to attach. Truth and a lie, depend how you sell it.
Çünkü elinde başka şık yoktu.
I flip the Shimon and go back to black.
Bekle güneşlik çokken artık buramda sızlandı otostoptu.
Black out the room, no sign of a blemish. Thank God for my imagination in a small town, talking domination.
O ilk biniştim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu.
I've been bounds, not test patience. I've been joking, cooking, living what you tasting on.
Yaprak dalından koptu. Sokak sadece bahane ilişki. Sorsan da sebep değil bizden. Hep bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlendi.
Ain't no dwelling on feelings, I'll never get back. Shimmy, I'm back to the bone.
Hikayede yanan hikaye senle başladı.
You piss me up, push me up, push me up, push me up.
Sensiz devam etmez, sensizlik nesi aram. Bir gelsen tamam.
Tamam.
Ne yapayım?
Öyle kalsın sen sar ben başayım. Bir kere olsun arayın.
Arkadaşlar siz bana bir şarkı.
Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın.
Şu an bakıyorum. Arkadaşlar siz bana bir şarkı.
Gelme istemem, bırak öyle.
Tamam, pratikleri açıyorum arkadaşlar. Lan gol mü yedik? Yemedik, o yüzden açalım. Güzel.
Gözlerinde gördüm aşkı gel.
Yaptım.
Son zamanlardaki favori şarkını dinlemeye doyamadım.
Arkadaşlar ezan okunuyor, kapattım. Ezan bitince geri açıyorum arkadaşlar. Ezan daha iyi bence dinlemek. Evet, en iyi arkadaşım biliyoruz. Dinlemekte. Evet, bunun sesini de bakıp bakacağım. Sesini bakalım. Ses kapattım. Arkadaşlar beni görüp sonra Gemi tarafı. Altı pası geri geri. Geri gösterin beni. Geri. Ah, ah doğru ya. Güzel. Atlamıyorum yani kaleye. Bu şarkı açık ama ses kalıyor. Daha çıkacak. Tamam bitti arkadaşlar. Yeri açıyorum. Tamam. Şu an kendisi rastgele açıyor arkadaşlar.
Yalan kokan gibi yapabilen tek çamur kapandı kardeşim.
İyi.
Kral bana şahit bana yaptırmanı istemiyorum. Bana artık alacağım istemiyorum. Olmak istemiyorum. Para ait, neye sahip değilim, kimseye ait değilim. Olmak istemiyorum. Benden alacağını aldın, alacağın olsun. Bu benim kalbim, salıncağın olsun. Her şeyin vardım de kariyer olsun. Hayallerim olsun, alacağım olsun. Bugünüm de vardır, yarınım da yoksun. Masalar küçük artık alacağın olsun. Ben her zaman sordum, sen de şimdi sorsun. Beni benle bıraktın ya alacağın olsun.
Arkadaşlar şarkı kendiliğinden açılıyor yani ben açmıyorum. Küfürlü çıkarsa zaten direkt kapatıyorum. Haberiniz olsun.
Sana geldiğim anlardan beri ama mecbur bize anlatsam beni yaparım kendimi anlatsan geliyorum neden bırakmazdan zaten inanıyorum sense bırakmam. Dünya üstüme gelse de dünya tersine dönse de tarifini isterim ölse bırakmam ismi
Arkadaşlar da sesi kapat.
I need to let it go, let it go. To wake me up. Forever here, 5 days apart. As we spiral, spiral. And it feels right, right from the start. When I spiral, spiral. I'm alive, my heart falls. Turn the light on in the dark. 'Cause if it's all gone, when is I gon' fail me now? I need to let it go, let it go. To make it up, I need to let it go, let it go. To wake me up.
Arkadaşlar şimdi şarkıyı açacağım. Ama biraz beklemelisin. Olmazsa abimle video çekerken canlı yayını abimin videosunda yardım ederken çekeceğiz. İnşallah abi şimdi girdim ben video çekerim yani. Abi dedim vallahi ya. Abi. Uy, ne yaptı lan Kenan? Uf, güzel atlıyor ha. Uy. Kenan bu atlayanlar motivasyonlu lan. Uy, ya fazla kayıp oldu. Hadi abi ya. İnşallah maçtan başka değil, Afrika durmaz. Ne oluyorsa olsun. Aha, abi bu oyunda ama AFK yazıyor. Bakalım. Video çekisi var ya abi. Bakacağım ya. Arka planda kuzenimle mi konuşacağım arkadaşlar? Evet, yine ilk 11'deyiz. Evet, benim en sevdiğim kaptan olan Williams. Takımın en sevdiğim oyuncusu kankam olan Williams. Kıvırcık saçlı olan ikisi de Williams. Kardeşler çünkü. Diğer Williams'ı daha iyi. Yorumlarımız iyi arkadaşlar. Moral bozmak yok. İlk onlar beni karışıyor kaptan diye. Formalarımız burada arkadaşlar. Şimdi soyunma odasından çıkıyoruz. Abi geldi. Aa, abi geldi mi abi? Seni bekliyordum abi. Dur PlayStation durdu. Canlıyı kapatıyorum arkadaşlar. Dur canlıyı kapat. Dur dur. Heh. Dur ya.